Onların evleri çok uzaktır sinemalara, hastanelere, okullara. Soğuktan morarmış ayaklarının sızısından uyuyamadıkları için hiç istemezler kışın gelmesini. Ve her zaman karınları açtır. Onları her gün görürüz de fark etmeyiz çoğu zaman. Bir gün onları görüp de kayıtsız kalamayan birkaç iyi adam bir araya gelip Deniz Feneri'ni kurdu ve yüzyılın iyilik hareketini başlattılar. Genel Başkanlığını Avukat Yusuf Atalay, Genel Başkan Yardımcılığını Harun Kapıyoldaş ve Engin Yılmaz, Genel Sekreterliğini İbrahim Altan, Muhasipliğini Halit Volkan Cengiz sürdürüyor. İstanbul, Ankara, İzmir şubeleri, dev profesyonel ekibi ve binlerce kişiden oluşan gönüllü ordusuyla gece gündüz çalışan Deniz Feneri, gerek telefonla gerekse mektupla başvuran binlerce yoksula yardım ediyor. Derneğin kiraladığı ve gönüllülerin araçlarından oluşan dev filosuyla yardımlar ülkenin her yerine en kısa zamanda ulaştırılıyor. Yardım götüreceği şehrin mülki ve idari amirleriyle işbirliği yaparak çalışan dernek, binlerce insana sağlık, eğitim, gıda, giyim, yakacak yardımı da yapıyor, projeler geliştiriyor. Binlerce yoksul çocuğun tüm eğitim ihtiyaçlarını üstlendi. Köylere sağlık, eğitim ve gıda yardımı yaptı. Yoksul insanlara meslek kursları düzenledi. Özellikle hasta ve özürlü çocukları olan dul analara ayni ve nakdi yardım yolladı. Doğum yapan yoksul annelerin tüm ihtiyaçlarını karşıladı. Her yıl gerçekleştirdiği Binbir Çocuk Binbir Dilek projesiyle binlerce çocuk sevindi. Biri hariç, o ölen babasının geri gelmesini dilemişti. Halen devam eden seksen bir il projesiyle binlerce aileye ayni ve nakdi yardım yapıldı.
İlköğretim okullarındaki minik öğrencilere göz taraması yapıldı. Gözlerinde sorun tespit edilen çocukların tedavileri gerçekleştirildi ve gözlükleri alındı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yüzlerce yoksul kadına sağlık taraması yapıldı, tedavileri gerçekleştirildi. Susuz köylere su götürüldü. Susuz köylerde yaşayanlar su taşımaktan, pis su içmekten kurtuldu. beş yüz okula içinde romanların, öykülerin, kaynak kitaplığın, sözlüklerin olduğu kütüphaneler kuruldu. Açlıkla savaşan ve doğal afetler nedeniyle yardıma ihtiyacı olan ülkelere üzerinde Türk bayrağının dalgalandığı araçlarla uluslararası yardım çalışmaları yapıldı. Yoksulluk sorununa dikkat çekmek, gündeme taşımak, çözüm bulmak için bilim adamlarını, medyayı ve ilgili makamları bir araya getirdi. Yoksulluk sorununa kalıcı çözümlerin bulunabilmesi için Yoksulluk Araştırmaları Merkezi kuruldu. Afet bölgelerine ilk giden hep Deniz Feneri oldu. Kurtarma çalışmalarına katıldı. beş yüz yetmiş yedi prefabrik konut yaptı. Halen depremzedelere yardım eden Deniz Feneri, yangın ve sel felaketlerinden de uzakta değildi. Yoksul gençlere düğünler, küçüklere sünnet şölenleri düzenlendi. I S O dokuz bin bir toplam kalite sistemi belgesine sahip Deniz Feneri, yoksullara çalışmalarını gelişmiş teknolojiyle destekledi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında birkaç iyi adamla başlayan iyilik hareketi bugün dev bir gönüllü ordusuyla sürüyor.
Biz Deniz Feneriyiz. Desteğinizle bugüne kadar binlerce ihtiyaç sahibine ulaştık. Yeryüzünde yardıma muhtaç son kişiye ulaşıncaya kadar çalışacağız. Var mısınız?